Lokman Hekim'e hastamıza ne yedirelim diye sorduklarında şu cevabı vermiş: Acı söz yedirmeyin de ne yedirirseniz yedirin. Dikkat edin dostlarım, Lokman Hekim acı söz yedirmeyin derken sözlerin ve duyguların insan sağlığı üzerindeki etkisine de vurgu yapmakta. Zira sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruh halinden beslenir, öyle değil mi? Bu arada Lokman Hekim aynı zamanda Kur'an'da da adı geçen bilgelik ve şükran temalarıyla özdeşleştirilen bir kişilik olarak anılır dostlarım. Tarihi ve mitolojik kaynaklarda bahsedilen gerçek bir hekimdir o. Genellikle Orta Doğu ve İslam kültürlerinde anlatılan hikayelerde yer alır. Özellikle tıp ve sağlık bilgisiyle ünlü olduğu, hastalıkları tedavi etme ve şifalı bitkiler konusunda büyük bir ustalığa sahip olduğu söylenir. Bazı kaynaklar onu Mısır'da yaşamış bir hekim olarak tanımlar. Onun düşünceleri ve şifa temalı sözler genellikle ahlaki erdemler, sabır, bilgelik ve adalet gibi konular üzerine vurgu yaptığını gösterir. Bunlar genel olarak insanların yaşam tarzlarına ve kararlarına yön vermek için kullanılan önemli ve şifalı derin sözlerdir dostlarım. Bizler Bir Dal Kitap ekibi olarak bu alıntıları topladığımızda fark ettik ki Lokman Hekim bireyin içsel gelişimi, ahlaki duruşu ve yaşamın zorlukları karşısında gösterdiği sabır ve anlayış gibi konulara odaklandığına tanık oluyoruz. Gelin bu tıbbın peygamberi olan bilge insanın düşüncelerini dinleyip şifa bulalım. Bu videonun sizin gibi çok değerli insanların önüne çıkması için lütfen videoyu beğenin ve yorumlara bir kalp bırakın. Bilgi bilgisizler arasında susmakla elde edilir. Kötü bir komşu insanı vatanından eder. Akıllı insan düşünerek konuşur, aptal ise konuşarak düşünür. Böbürlenerek yürüme, Allah büyüklük taslayanları ve övünenleri sevmez. Hekimler ahmaklığa deva bulamazlar. Gerçek zenginlik mal mülk değil, bilgi ve ahlaktır. Düşmanınıza bile adil davranın, çünkü adalet en yüksek erdemdir. Akıllı insan hatalarından ders alır, daha akıllı insan başkalarının hatalarından ders alır.
Dil, kalbin aynasıdır. Ne söylersen, içinde ne varsa o görünür. Edebi olmayan şahıs, ruhu olmayan ceset gibidir. Konuşurken sözlerine alay ve şaka cinsinden güldürücü laflar karıştırma. Tembel, uykusu çok, Allah'tan uzaklaşmış ve fakirliğe mirasçı olan kimsedir. İki şeyi asla unutma, Allah'ı ve ölümü. İki şeyi de unut, yaptığın iyiliğin, gördüğün kötülüğün. Kaş göz işaretiyle şunu bunu yere serecek veya küçük düşürecek hareketlerde bulunma. Sahip olduklarını dosta düşmana teşhir etme niyetinde olma. Değer verdiğin insanlara yapmış olduğun iyilikleri unut. Herkese karşı saygılı davran. Kaygı seni kimseyle dost etmez. Ruhunun prangalarından kurtul. İyiliği emret. Bununla da kalmayıp kötülüğe engel olursan faziletli olursun. Çok yeme, sıcak yeme ve çiğ yeme. Çünkü bunlar sindirimi zorlaştırır. Sana ihtiyaç arz eden kimseyi kırma. Tevazudan ayrılma. Öfkelendiğin zaman sözünü tutarak söyle. Öfkenin öncesi delilik, sonu ise pişmanlıktır. Dostunu iyilik veya kötülük zamanında sına. Çocuklarının talim ve terbiyesine dikkat et. Dostlarına ve ahbaplarına saygıyla ikram göster.
Az yemeği, az uykuyu, az konuşmayı kendine adet et. Kendin için hoş görmediğin şeyi başkalarına reva görme. Akrabalarınla ilişkilerini kesme, onlara yakınlık göster. Yeryüzü halkı arasında alim, maden içindeki altın gibidir. Küçüğünü hor görme, küçüklük ancak Allah huzurunda belli olur. Bir gönül yapmak gelmiyorsa elinden, bari bir gönül yıkılmasın gününden. Başına gelene sabret, çünkü bunlar üzerinde titizlikle bulunması gereken şeylerdir. Birinin evine misafir gittiğinde gözünü ve dilini sıkı tut, etrafa göz gezdirmekten ve gevezelikten sakın. Şu üç şeyden kork: oburluk, yalnızlık ve haset. Çünkü bunlar kalbi öldürür ve mideye zarar verir. Oburluk ve iştahsızlık bedenin baş düşmanıdır. Başkalarının sana yaptıkları fenalıkları unut ama senin onlara yaptığın fenalıkları asla unutma. Onu tekrar iyilik yapmakla bertaraf etmeye çalış. İnsanlardan teşekkür bekleme, mükafatı Allah'tan bekle. Beklentilerinin esiri olma, herkesi olduğu gibi kabul et ve kimseyi değiştirmek için çabalama. Videomuzun sonuna geldik dostlarım. Tüm içtenliğimizle size çok teşekkür ediyoruz. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama onun sözleri bize sadece nasıl yaşayacağımızı değil, aynı zamanda nasıl daha iyi insanlar olacağımızı da öğretir. Unutmayalım ki her birimiz kendi içimizde Lokman Hekim'in erdem ve adalet yolunu yansıtarak dünyayı daha iyi bir yer haline getirebiliriz. Onun sözleri hem bugünümüze hem de yarınımıza ışık tutan bir pusula olsun. Bir sonraki videomuz, İslam'ın kültürel mirasına düşünsel katkıları olan Kadim filozof ve ilk öğretmen Aristoteles ile ilgili olacak. O videoyu kaçırmamanızı öneririm dostlarım. Videomuzun yayınlandığı an haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Sevgi ve muhabbetle kalın.